Yani uzun lafın kısası muhtemelen bizim ailenin görebileceği en iyi doktor olacağım. Sen ne olacaksın?
Vallahi kanka seninki bayağı iyiymiş de benim çok büyük hayallerim var. Böyle düşünsene sene 2040.
2040 Grafik tasarımcı olmuşum. Amazon'un da böyle bir logoya ihtiyacı var. Sonra oradan bir bakıyorum kim? Kim abi? Jeff Bezos.
Tekrar karşılaştık. Anahtar kelime basit.
Ben böyle cool bir şekilde hemen bilgisayarımın başına oturuyorum.
Tamamdır.
Bilgisayarımı açıyorum. Sonra ışığımı yakıyorum. Sonra üstümü çıkartıp birazcık rahatlıyorum. Tamamdır. Gerekli olan tüm programlara sahibim. Üstün zekam, yeterli tecrübem ve harika deneyimlerim sayesinde ortaya mükemmel bir iş çıkartacağım.
Mükemmel.
Sonra Jeff Bezos geliyor.
Aman Allah'ım.
Ben gidiyorum ve Jeff Bezos hayran kalıyor. Ortaya çıkan şey ne mi?